Biliyorsunuz siyasetin kalbi Eylül ayında atıyorsa şimdi de Washington'da dünyanın ekonominin kalbi atıyor. Yoğun güvenlik önlemleri altında toplandı Uluslararası Para Fonu. Yani IMF ve Dünya Bankası, şu an biz IMF'nin içindeyiz. İkisi karşılıklı bina, Beyaz Saray'a da oldukça yakın. Dünyadan devlet başkanları, Hazine ve Maliye Bakanları, Merkez Bankası başkanları ve iş dünyasında önde gelenleriyle sivil toplum örgütlerinin önemli liderleri burada buluşuyor. Ve bahar toplantılarında senin de söylediğin gibi bu sene ana hedef istihdam ve refaha giden yol. Bu tartışılacak. Tabii ki bu konu belirlendiğinde Donald Trump gündemde değildi. Ocak ayında bunlar belirleniyor ve büyüme rakamları da öyle. Ocak ayının başlarında ABD Başkanı Donald Trump